Herkese merhaba, ben Tuana. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yani şu arkadaki çam ağacı için kusura bakmayın, daha kaldıramadık ve benim yeni video köşem burası. <laughs> Yani evin en ışık alan yeri şu anda burası. O yüzden onu küçük bir dekor olarak düşünelim lütfen. Başlıktan da gördüğünüz gibi bu yılın ilk alışveriş <laughs> videosu. Her seferinde diyorum ki işte tamam, uzun bir süre bir şey almayacağım ama tutamıyorum kendimi. Yeni ürünler çıktıkça alasım ve size gösteresim geliyor. O yüzden çok keyifli bir video olacak bence. Çok güzel şeyler aldım. Şimdi isterseniz videoya geçelim ama videoya geçmeden önce de eğer videoyu beğenirseniz, like'larsanız ve kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Hadi başlayalım. İlk olarak minik Missha alışverişimle başlıyorum. Juicy Pink allıkları ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Favoriler videomda da vardı. Juicy Pink'lerden üçüncüsünü ekledim koleksiyonuma. P K sıfır bir rengini aldım. Cidden böyle şeker pembesi gibi ama öyle çok abartı durmayan aşırı güzel bir renk. Şu anda biraz ekstra patlıyor ama görüyorsunuz zaten su gibi dağılınca çok doğal, çok güzel bir renk oluyor. O yüzden bunu ben çok beğendim. Bir de P K sıfır bir rujunu da aldım. Hatta şu anda o dudağımda. Ürünlerin hepsinin linkini aşağıya koyacağım. O yüzden hani isimlerini zaten gösteriyorum ama şöyle uzun süre bir daha göstereyim. Hepsini aşağıda bulabilirsiniz. Dudağımdaki ruj da yine Juicy Pink'lerin bu sefer köpük formdaki rujları. Bu rujlardan da B E sıfır bir rengi vardı. Çok seviyordum. O yüzden bir de bunu denemek istedim. Bu rengi de çok beğendim. Bir de artık saçlarım öyle kıpkırmızı olmadığı için istediğim rengi kullanabiliyorum. Dudakları asla kurutmayan, kalıcılıkları çok yüksek rujlar bunlar. Hani daha önceden kullandığım için bilgi <laughs> sahibiyim. Buna da bakabilirsiniz. Özellikle bu rengi ve B E sıfır bir cidden muhteşem. Sonra bir güneş kremi. Missha'nın güneş kremlerine cidden bayılıyorum. Zaten güneş kremlerimin çoğu Missha'dan. Bu sefer de Power Block Aqua Sun jeli almak istedim. Çünkü evdeyken de güneş kremi kullanıyorum ya, ben böyle çok ağır şeyler kullanmak istemiyorum. Bunu da yine bir haftadır falan kullanıyorum ve bayıldım. Cidden yüzünüze sürüyorsunuz ve bir on beş yirmi dakika sonra yüzünüzden yok oluyor. Hani şu şekilde ağırlık hiç bırakmıyor. Sizi rahatsız etmiyor, beyazlık bırakmıyor, yapışkanlık bırakmıyor. Zaten tamamen jel. Güneş kremi arayışında olanlar buna da bakabilir. Sonra minik iki tane <laughs> şeyimiz kaldı. Şu sivilce petlerini yedekledim. Bir önceki alışveriş videomu hatırlamıyorum ama bunlardan yine almıştım. Benimki bitmek üzere çünkü çok severek kullanıyorum. İçinde bayağı bir var. Yanlış saymadıysam içinde on iki tane var ve benim böyle ucu beyaz, iltihaplı, irini sivilcelerim olduğunda yapıştırıyorum. Hem sivilcelerimin kurumasını hızlandırıyor hem de o sivilcenin iltihabının yayılmasını önlüyor. Ve son olarak da şu meşhur Black Hat Wash Cleanser'ı aldım. Ya bu normalde burnumuzdaki siyah noktalar için ama ben burnumda bu tarz bir şeyi kullanmam, yani tercih etmem. Çünkü zaten kimyasal peeling yaptığım için çok fazla siyah nokta problemim olmuyor. Bu arada bunu ilk defa açacağım. Şu anda size bir göstereyim.
E o zaman bunu neden aldım <laughs> derseniz de ben bunu dudaklarıma peeling yapmak için aldım. Şöyle diş fırçası gibi. Yani bence peeling yapmak için cidden bayağı iyi. Fiyatı da çok uygundu. Siyah noktalarını sıkacaklar için de şurada şöyle minik bir şey var. Bunu galiba böyle kullanıyorsunuz. Bilmiyorum, hiç kullanmadım daha önce bu tarz bir şey. Benim dudaklarım çok kuruyor, böyle ölü deriler oluyor. O yüzden bakalım bunu deneyeceğim. Beğenip beğenmediğimi zaten mutlaka paylaşırım. Yani silikon bir ucu var. Şöyle bakıyorum da yumuşak. Hani dudağımı çok tahriş edeceğini sanmıyorum açıkçası. Gelelim Trendyol'dan aldıklarıma. İlk olarak bu tırnakları besleyen, tırnakları güçlendiren, uzatan bakım yağından aldım. Bende bundan vardı ama bendeki ya bozuldu, ya attım, ya kayboldu. Yani kesinlikle bulamadığım için tekrar aldım. Şimdi bu yenisini bir iki kere falan kullandım daha. Cidden bunu kullanmaya başladığınızda tırnaklarınızdaki farkı görüyorsunuz. Ben işte dedim ya, uzun yıllar kullanmıştım bunu. Ben mesela hiçbir zaman yani dışarıda manikür yaptırmadım. Kendim de çok fazla manikür yapmıyorum. Etlerimi alıştırmak istemiyorum. O yüzden bu tarz şeyler sürüyorum ve bir anda yumuşatıyor. Hani manikürlüymüş gibi oluyor ama ben hiç manikür yaptırmadığım için eğer sizin etleriniz alışıksa öyle olmaz diye düşünüyorum. Tırnaklarım çok fazla kırılıyor, çok güçsüz diyenler de bence buna bakabilir. Bunun da yine uygun fiyatı var ve ya büyük bayağı, yani kolay kolay bitmeyecek bir şey. Sonra şu saç yağını aldım. Bu ara cidden saç, cilt böyle bayağı bir bakıma takmış durumdayım. Bu alışverişte de göreceksiniz. Bu arada neden netlemedin? Botanica Comfort'un keratin yağı. Biliyorsunuz ben sürekli saçlarımı boyadığım için biraz böyle yıpranmaya başladılar. O yüzden ben bunu aldım. Şu ana kadar üç dört kere falan kullandım. Hani daha yeni bir şey benim için. Ama anlık etkisini çok beğendim. Çok güzel kokuyor. Birkaç pompa alıyorum. Saç uçlarıma uyguluyorum. Saçlarımı tarıyorum ve saçlarım düzleşmiş gibi oluyor. Aşırı canlı duruyor. Düzleşmiş gibi olmasının sebebi tabii ki benim saçlarımın düz olması. Hani benim saçlarımın doğal hali bu. Taradım sadece, hani şu anda saçlarımda düzleştirici falan yok yani. Zaten düzleştirsem bu kadar daha kabarık olmazdı. Benimkiler doğal böyle olduğu için de bu bende ekstra bir düzleşme etkisi yapıyor. Uzun vadede saçlarımı böyle hani dipten şey yapar mı bilmiyorum, besler mi ama ben anlık etkisini çok beğendim. Gelelim benim minik yumurtama. <laughs> Bunu Instagram'dakiler minik yumurta olarak biliyor. Şu an gösterdiğim anneminki. Benimki de pembesi ama aynı yani hiçbir farkları yok. Sadece bu kutulu olduğu için bunu göstermek istedim. Bu Xiaomi'nin cilt bakım cihazı. Foreo U F O var ya, ona benziyor. Yani ona muadil olarak çıkarttıklarını düşünüyorum. Ama ben de Foreo U F O olmadığı için hani net bir şey söyleyemem. Bu Foreo U F O'ya göre çok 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 uygun fiyatlı bir cihaz. Bu arada bunun inceleme videosunu çekeceğim ama biraz daha kullanmayı bekliyorum. Yani şu anda kullanıyorum bir haftadır da daha bir kullanayım, hani bir anlayayım, etkilerini göreyim. Ondan sonra size anlatacağım. üç tane modu var. Şöyle görüyorsunuz değil mi? Kırmızı ve sonra da mavi. Mavisi de bu şekilde. <laughs> Elime bakın yalnız, çok komik. Yani kısacası Bunu çok fazla anlatmayacağım çünkü bu bir alışveriş videosu. Benim ilk izlenimlerim bir kere yüzüme sürdüğüm ürünlerin kesinlikle daha kolay emilmesini sağlıyor ve ürünlerin etkisini arttırıyor. Onun haricinde cidden dediğim gibi uygun fiyatlı böyle bir cihaza göre ve bence insana kendini iyi hissettiriyor. O yüzden şimdilik çok memnunum. Uzun vadedeki etkilerini de zaten birlikte konuşacağız. Yine Trendyol'dan böyle bir güneş kremi seti aldım. Bunların ikisi aynı. Bunları Yağmur Vardar videosunda çok övmüştü ve çok uygun fiyata geliyordu. Hani benim aldığım diğer güneş kremlerine göre. O yüzden bunu evde kullanmak için aldım açıkçası. Bir tanesi annemin, bir tanesi benim. Üstünde yüz otuz beş liraya yazıyor ya. Mesela ben seksen beş liraya aldım. İçeriği falan da gayet güzel. Daha hiç yüzümde denemedim. Zaten birkaç gün önce geldim. Normalde benimkiler elli mililitre güneş kremlerim ama bu yetmiş beş mililitre. Yani o yüzden güzel bir set. Bakalım bunu da kullandıktan sonra size mutlaka söyleyeceğim. Gelelim Kore and Beauty alışverişime. Şöyle direkt ikisini birlikte gösterebilirim. İki tane cilt bakım ürünü aldım. Bu Axis Y markasının koyu lekeler için olan bir serumu. Bu da Tiam'ın Vita B üç serumu. Bunun içinde yüzde onluk niacinamide ve yüzde ikilik arbutin var. Bu da yine lekeler için. Bu da lekeler için. Bunu daha çok kullanmaya başlayamadım. Hani bir kere denedim sadece. Çünkü bir ürün denemeye başladığımda önce onu bir hafta on gün deniyorum. Hani acaba yüzüme bir şey yapacak mı, sivilce çıkartacak mı vesaire diye. Sonrasında yeni ürünlere geçiyorum. Şimdilik bundan yalnız bayağı memnunum. Şöyle biraz cildim düzelsin. Yeni ürünlerle deneyeyim ben. Yakında bir cilt bakım videosu da gelecek. Aslında yakında demeyeyim de hani iki üç ay içinde artık. Yani cildim ne, ne zaman düzelirse bilmiyorum. Cildime bağlı. Dediğim gibi bunları da Kore and Beauty'den aldım. Zaten biliyorsunuz Kore and Beauty, Korendy, Justin Beauty <laughs> hepsini aşırı seviyorum. Cilt bakımı ile ilgili son alışverişim de Korendy'dendi. Bunu böyle bir anda karar verip aldım. Hiç aklımda yoktu. Normalde hani düşünüyorum. E, şu cilt bakım ürününü alayım, tamam diğer ay alayım falan böyle şeyler yapıyorum ama bu <laughs> sefer gerçekten dayanamadım, aldım. İlk olarak bu Manyo'nun Our Vegan, galiba bu serinin adı, emin değilim ama asıl markası Manyo. Güneş kremini aldım. Bu bayağı hani pembe alt tonlu bir güneş kremi. Cilt alt tonunu eşitlemek için zaten pembe bir rengi var. Yani bunu daha kullanma aşamasındayım. Bakalım, zaten şöyle yaza doğru bir güneş kremleri videosu yapmayı düşünüyorum artık. Bayağı bir güneş kremi denemiş olacağım o zamana kadar. Biliyorsunuz C vitamini hastası biriyim. Çok seviyorum. Cilt bakım rutinimde en sevdiğim şeylerden biri. O yüzden bir de bu Claris'in C vitamini denemek istedim. Benim aslında kullandığım yüzde on beşlikti. Mantıken yüzde on beşlik bir C vitamininden yüzde beşlik bir C vitaminine geçilmez. Yani geçilmez dediğim kural olarak değil de hani bence mantıken geçilmez ama bilmiyorum, bunu denemek istedim daha nazik olduğu için. Ve benimki her cilt tipine uygun olmadığını düşünüyorum. Hani bu yeni başlayanlara da uygun bir şey. Aslında size biraz da göstermek için denemek istedim. Daha hiç kutusundan bile çıkartmadım. Bir tane vitamin serumum var. O bitsin. Ondan sonra bunu açacağım. Son olarak da I Am From'un bu minilerini aldım. Bu Mugwort Essence ortadaki İncirli esensi, diğeri de pirinç toniği, rice tonic. Gördüğünüz gibi Mugwort'ı biraz kullandım. Diğerlerini daha açmadım. Bekliyorum işte az önce dediğim sebeplerden dolayı. Bunların beğendiklerimin büyük boylarını alacağım aslında. Hani çünkü bunların fiyatı cidden yüksek. Büyük boylarının fiyatı. O yüzden önce minilerini deneyeyim. Hangisini beğenirsem onu alayım diye bakmak istedim. Çok övülüyorlar. Özellikle şu Mugwort ve Rice Tonic. Çünkü bu İncirli biraz yeni çıktı diğerlerine göre. Hani onunla ilgili pek bir bilgim yok ama şu ikisinden inanılmaz umutluyum. Cilt bakımımız vesaire bitti. Şimdi biraz daha eğlenceli kısma geçiyoruz. Sephora alışverişim. Sephora yine indirime girdi. Yani bu Sephora gerçekten kafayı yedi artık. İndirimlerle kafayı yedi. Zaten iki parçalık bir şey aldım. İlk bu krem farlar. Bunlar kırk liraya düşmüştü. O yüzden yani denemek istedim. Aslında aklımda bir tane daha rengi vardı ama dedim ki şimdi bunlar çabuk bozulur. Boşu boşuna almış olmayayım. Rengini göstereyim. Bayağı yansıtıcı bir şey. Bendeki on iki numarası. Şöyle bir bakın, yani aklınızda olsun. Mağazalarda da var. Online'da hala var mı bilmiyorum ama bakabilirsiniz. Daha ben çok fazla deneme fırsatı bulamadım. Ama yapısı güzel gözüküyor. Şöyle bir rengi var. Ve Sephora'dan ikinci aldığım şey de bu Too Faced'in Pumpkin Spice isimli far paleti. Ya bu çıktığında çok hoşuma gitmişti. Ve Türkiye'ye gelmesini bekliyordum zaten. Türkiye'ye yeni geldi sayılır. Yani yeni dediğim bir ay civarında olmuştur herhalde ama <laughs> bence gayet yeni. Bende Extra Spicy paleti de var. Onu da çok seviyorum Too Faced'in. Ama bana soracak olursanız hani şöyle bir baktığımda bence bir Huda ya da Anastasia değil. Bana soracak olursanız yani far kalitelerinden bahsediyorum. Ama ambalajları olsun, rengi olsun cidden inanılmaz güzel bir palet. Bu da yüzde yirmi beş indirimdeydi. Morlar, işte pembeler, yeşiller falan her renk var içinde. Biliyorum size verdiğim bir sürü video sözü var. İşte Natasha, ondan sonra Revolution'ın yeni paletleri. Yani aklıma gelmeyen daha bir sürü palet, bir sürü video. Gerçekten hepsi aklımda. Ama bu aralar o kadar yoğunum ki hani şu videoyu böyle iki arada bir derede çekiyorum. Aşırı ödevlerim vardı. Şimdi haftaya sınavlarım başlıyor falan. Sınavlarım bitsin sizi videoya boğacağım. Gerçekten videodan bakacaksınız artık. Bunun sözünü veriyorum. Geldik de Watsons alışverişime zaten. Bu da alışverişimin alışverişimin sonuncusu artık. Watsons'ta da birçok Kore markası var. Ben de işte elimden geldiğince dikkatimi çeken ürünleri denemeye çalışıyorum. Bu C M P markasının Peptatonic ya da Peptaronic bilmiyorum işte. <laughs> Böyle bir toniğini aldım. Bunu ben uzun zamandır stoğunu bekliyordum. Asla stoğu gelmiyordu. Bulur bulmaz gerçekten kaptım. Bunun içinde altı çeşit peptit ve beş çeşit de hyaluronik asit var. Yani aslında bu cildi nemlendirmeye yönelik bir tonik. Böyle kutusu da aşırı tatlı. Yalnız bana kapağı kırık geldi. Bu beni gerçekten üzdü yani. Kapağının parçaları şu anda <laughs> burada içinde. Ama olsun yani önemli değil diye düşündüm. Çünkü burası zaten bantlıydı. Hani bunu iadeyle uğraş uğraş gerçekten onunla uğraşamazdım. Bunu da daha kullanmaya başlamadım. Başlayınca zaten mutlaka size söylerim. üç yüz yirmi mililitre bayağı büyük ve Cidden aşırı tatlı bir ambalajı var. Bundan da umutluyum. Bunun içinde hani asit vesaire bu tarz şeyler olmadığı için bence her cilt tipi kullanabilir. Sabah akşam kullanılabilir. Bu bildiğiniz nemlendirici bir tonik yani. Hem nemlendiricinizin nemlendirmesini arttırır hem de cildinizi daha sağlıklı gösterir. Öyle düşünüyorum ben. Şu anda saçlarımın rengi biraz aktı ama yine de yani fena durmuyor. En son saçlarımı bunlarla boyamıştım. Sınavlardan sonra da tekrar boyayacağım. O yüzden almak istedim. Schwarzkopf'un Pure Color boyaları, jel boya bunlar. Ve ben çok sevdim açıkçası. Hani böyle nasıl diyeyim, jöle gibi boyayı yemek <laughs> istiyorsunuz. E tabii ki saça verdiği şey önemli ama hem saçı ben daha doğrusu saça daha az zarar verdiğini düşünüyorum. Hem de pigmenti falan da gayet iyiydi. Yani baksanıza, benim saçım kahverengi olmasına rağmen buradaki renkle gayet tuttu. Bir de bu akmış hali. Yani saçım on kere falan yıkadım boyadıktan sonra. O yüzden ben bundan gayet memnun kaldım. Tişörtlerime kadar akacak cümleyi toparlayamadım. Tişörtlerime de akmıyor. Hani o kadar böyle akan bir boya değil. Bilmiyorum, bir süre bunu kullanmaya devam edebilirim. Hani rengini söylemedim. altı nokta seksen sekiz vişneli turta bendeki. Şöyle bir de göstermiş olayım. Rengi bu şekilde. Sonra gelelim far paletlerine. Yine Revolution'ın bir sürü yeni far paleti geldi. Gerçekten artık Revolution ülkeden çekilebilir mi? Gerçekten çok yoruldum. Yani Revolution o kadar güzel far paletleri çıkartıyor ki kafayı yedirttiriyor insana. Aa, hatta bu alışverişte almadım ama yeni aldığım bir tane daha far paleti var Revolution'dan. Onu, onu alıp hemen geliyorum. Çok heyecanlandım. Çok güzel bir palet çünkü. Bu stoklarda aşırı zor bulunan bir palet, zaten yeni geldi. Yani birkaç hafta oluyor. Şöyle inanılmaz güzel bir ambalajı var ama bir de siz içini görün. Şu renklere bakar mısınız? Ya papağan. Şu an burada bir papağan var. Cidden farlar da çok başarılı. Birkaç kere kullandım. Ama zaten farın kalitesi yani bir kere kullanmada bile anlaşılıyor. Renkleri böyle muazzam. Revolution'lara artık böyle tek video çekemiyorum. Çekmeye çalışacağım. Ama çekemediklerimi de I G T V'de, Reels'ta falan göstermeyi düşünüyorum. Hani çünkü hepsini denemek istiyorum ama hepsini YouTube'da denemek isteyince de hiçbirini deneyemiyorum. Böyle garip bir döngü oluyor. O yüzden dediğim gibi yapabiliriz. Bu alışverişin ilk paleti de Revolution'ın Affinity paleti. Burada bunların hepsi Forever Flawless serisinden. Bu palette çok farklı renkler yok ama bunu da glitterları için aldım. Birbirinden güzel ışıltılı farları, glitterları var ve indirimliydi tabii ki hepsi yani. Bunu artık söylememe gerek yok diye düşünüyorum. İndirimsiz bir şey almam çünkü. Şöyle renkleri var. Buna daha hiç dokunmadım. Hani şu an göstereceğim paletlerin hiçbirine daha dokunmadım. Çünkü dediğim gibi vallahi vaktim yok. Hem de hani bu videoda böyle yeni olsun, gıcır gıcır <laughs> olsunlar istedim. Umarım videoyu attığımda stokta ve indirimde olmuş olurlar. Siz de bakabilirsiniz. Alta koyacağım. Diğer paletin ismi de şu. İsmi nasıl okunuyor bunun bilemedim. Flamboyance galiba, bilmiyorum yani. İşte böyle bir ismi var zaten, kabından falan tanırsınız. Bu flamingolu bir palet. Şimdi göreceksiniz zaten. Mat farlarının üstünde flamingolar var. Bunun da yine renklerini çok beğendim ben. Ne bileyim şu mavisi, şu falan.
Burada yine bir glitterımsı bir şey var. Sınavlarım bitsin. Günde iki tane makyaj yapacağım. Yani o kadar sıkıldım ki makyaj yapamamaktan. Cidden bu paletler için çok heyecanlıyım. En çok hangisini istediğinizi aşağıda yazarsanız ona göre hani mesela en çok isteneni YouTube'a çekerim. Daha az istenenleri de Instagram'a çekebilirim. Son far paletine geçmeden önce de diğer ıvır zıvırları göstereyim. Arifoğlu'nun bu kaş kirpik yağı. Bunu biz annemle yıllar önce almıştık. Ama ben kesin düzenli kullanmamışımdır bunu. Yani çünkü her şeyi düzenli kullanırım cilt bakımı ile ilgili ama kaş kirpikte düzenli kullanamıyorum. Bu sefer kendime söz vereceğim ve düzenli kullanacağım. Şimdi açmaya çalışıyorum, size göstereyim. Birazcık akmış sanki ama anlamadım. Bunların birinde kaş, birinde kirpik yazıyor. Ama bildiğim kadarıyla içerikleri aynı. O yüzden ben ikisini de kirpiklerim için kullanmayı düşünüyorum. Çünkü kaşlarımın gerçekten hiç beslenmeye ihtiyaçları yok. Yani kendi kendilerine oldukça çıkıyorlar. O yüzden bu ikisini de kaş, şey, kirpiklerim için kullanacağım. Faydasını görürsem de zaten söylerim. Ben bu markanın saç bakım ürünlerini severim ve bu kasa arkasında olur ya böyle, yani bunları online'dan aldım ya. Online'dan aldım da işte sepetin altında şey çıkıyor ya, fırsatlar falan. Bu da uygun fiyata düşmüştü. O yüzden denemek istedim. Bu da yine bir keratin yağı. Kırılma karşıtı, hızlı yağlandırıcı yağ diyor. Gördünüz zaten az önce şeyinden çıkarttım. Bakalım bununla birlikte deneyeceğiz artık. Saçlarıma da bakmaya başladı farkındaysanız. Yani bayağıdır böyle saç bakım şeyleri kullanmıyordum ama artık kullanacağım. Yine bu da çok uygun fiyata düşüyordu. Listerine'in ağız bakım suyu ve Le Petit Marseillais' duş jeli. Bunları da aldım. Bilmiyorum yani. Umarım güzellerdir. Bunun normalde çileklisini kullanmıştım. Güzeldi. Listerine'in de başka bir ağız bakım suyu vardı. O da güzel zaten. Bu alkolsüzmüş bu arada. Hafif tatmış. Bilmiyorum işte böyle bir şey. Bunlarla ilgili ne denir bilmiyorum. Böyle sürekli makyaj anlatmaya alışık <laughs> olduğum için böyle bir şey. Revolution dudak kalemi serimi neredeyse tamamladım. Yani tamamladım diyebilirim çünkü istediğim tüm renkleri aldım. Bu sefer de Icon ve Heart Race renklerini almışım. Bir de bunları aldığımı unutmuşum. Böyle kenarda köşede kalmış. Vallahi iyi ki atmadım kargo poşetini. Renklerini açıp size bir göstereyim. Bunları favoriler videomda da anlatmıştım. Ya, o kadar güzeller ki hani bildiğiniz resmen ruj yapısındalar. Yumuşacıklar. Bu Icon, bu da Heart Race rengi. Icon biraz daha pembemsi. Ama burada daha bir cırt duruyor mesela. O kadar cırtlak değil normalde. Gayet kullanışlı. Ama ben şuradaki Heart Race'i biraz daha fazla beğendim. Uçlarını da göstereyim. Uçları da bu şekilde ve bence ambalajları falan da gayet kaliteli. Şimdi hangisi hangisinin acaba? Bunları doğru kapatalım. Alışverişimin son parçası da Revolution X Friends koleksiyonunun büyük far paleti. Şimdi eğer beni Bilmeyecekseniz, ya bunu söylemem gerekiyor. Hiç Friends izlemedim. How I Met Your Mother'ı da iki sene önce falan izlemiştim. Büyük bir eksiklik biliyorum. Ama Friends böyle hani ne Netflix'te var ne başka bir yerde var. O yüzden izlemek istemiyordum. Yani izleyemiyordum ama şimdi hangi platform, galiba Blue T V'ye geldi. O yüzden bu benim yarı dönemimde, tatilimde mutlaka izleyeceğim. Çünkü How I Met Your Mother'a aşık olmuştum. İnanılmaz güzel bir diziydi. Nereden geldik <laughs> şimdi buraya? Ama öyle işte. Kısacası bir koleksiyon çıktığında hani o bir daha olmayacak ya. O yüzden eğer beğendiysem almaya çalışıyorum. Alabiliyorsam alıyorum. Bunu da çok beğendim. Ambalajı falan gayet kaliteli. Bir de glossları da var bu serinin ama glossları <laughs> indirimde olmadığı için alamadım. İndirime girerlerse onlardan da alırım. Bu paleti bir videoda sizinle incelemek istiyorum. Ne dersiniz? Hani iyi bir fikir mi? Bana söylerseniz çok sevinirim. Alışılagelmişin dışında renkler tabii ki de değil. Hani hepimizin bildiği renkler. Ama yine de renkler güzel diye <laughs> düşünüyorum. O yüzden almak istedim. Bir de ben böyle büyük paletleri severim. Çoğu insan büyük paleti sevmez ama ben büyük paletleri seviyorum. Resmen terledim var ya, bir de her yer kapalı ya video çekerken. O yüzden <laughs> birazcık sıcakladım şu anda ama video bitti. Umarım sizin için keyifli bir video olmuştur. Bu videonun altında da hangi ürünleri görmek istediğinizi yazarsanız çok sevinirim. İşte Tuana daha önce de yazdık. Hala onların videosu gelmedi demeyin lütfen. Az önce size anlattım. Kusura bakmayın. Sizi videoya boğacağım. Bunun sözünü veriyorum. Şimdi ben gidiyorum. Yine yapmam gereken <laughs> ödevler var. Umarım keyifli vakit geçirmişsinizdir bu video sayesinde. Buraya kadar izlediyseniz de eğer gerçekten çok teşekkür ederim. Ama gitmeden önce bu videoyu beğenirseniz, like'larsanız ve kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşürüz.
A pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back.